Baba, Osmanlılar Yavuz'u takibe koyulmuşlar. O Yavuz lavuğu bizi karşısında görse kalpten gider ha. Neyse ben çocuklara dedim, oraya gittiklerinde bize konum atacaklar.
Tamam. Söyle onlara dikkat çekmesinler Tekin.
Doğan Baba değil mi o taksiden inen?
Yok. Doğan Baba gene taksiye binmeye mi başlamış?
Ya kimsesizler? Kim söyledi size buraya geleceğimi? Karşılamaya geldiniz.
Yok. Kimsesizler yoluna kurban Doğan Baba. Sen neye yalnız geziyorsun ki? Alaydın Murat'la Fırat'ı yanına.
Ben tek doğdum, tek öleceğim. Niye ben tek dolaşmayayım ki? Tekim.
Behzat abi yanına gelecek diyordun. O nerede?
Bir işi varmış göya. Artık neyse işi. Siz nereye böyle?
Bizim de bir işimiz çıktı baba.
Ee, iyi, iyi. Aman başınıza iş açmayın da. Merdivenler ne taraftan?
Ya merdiveni ne yapacağım baba? Asansör var.
Hızlı çıkan adam çabuk iner. Tekin. Ben asansör sevmeyeyim.
Babam şuradan merdivenlere gideceğim.
Çok tedirgindi Yavuz. Belli ki Ebru çok şey biliyor bu adamlarla ilgili.
Biliyordu. Ama maalesef bizim ailede önce konuştur sonra vur diye bir şey yok. Önce vur, sonra acaba neler biliyordu diye kara kara düşün var.
La bir dur da anlatıyor kız, dur.
E anlattı ya işte abi. Yavuz altına yapmış, ortalıktan kaybolmaya karar vermiş.
Ortadan kaybolması iyi bir şey değil İlyas.
Yeğenin peşinde ya abi. Henüz kaybetmiş değiliz Yavuz'u. Söyle sıksınlar. Olmadı sonrasında illaki kara kara düşünürüz acaba ne biliyordu diye.
Alparslan onu geçen sefer de konuşturamadı İlyas. O yüzden bence takip etmesi en doğrusu. Belli mi olur? Buradan belki Fethi abisinin yanına gider.
Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Estağfurullah.
Hoş geldiniz.
O sonbahardı değil mi?
İnşallah.
Buyur.
Ee, ben müsaadenizi isteyeyim.
Estağfurullah tabii.
Baba Doğan çay, kahve ne istersin?
İlyas'ım su. Gelirken kapıda seninkini gördüm. Tam gaz bir yere gidiyordu sanki. El freni çekeyim dedim. Olmadı.
Ben gönderdim Yavuz'u takip için.
Hem adama bir şey yapma diyorsun, hem de hasmının peşine gönderiyorsun. İyi, iyi. Aslanı avına emanet etmen iyi olmuş. Eyvallah.
Söz vermiş bir şey yapmayacakmış.
Ne vermiş?
Söz vermiş.
İnşallah. İnşallah. Söz vermek öpücük vermeye benzemez. Oh. Eyvallah. Rahmetli ananızın canına değsin. Hele değil. Niye çağırdınız beni?
Fark ettiler mi diyorsun bizi baba?
Buyurun Cihan Bey.
Alparslan'cığım sana söyleyeceklerim vardı. Taziye dolayısıyla iletemedim. Seninle baş başa konuşmak istiyorum özel bir konuyla ilgili.
Konu tam olarak neydi Cihan Bey?
Sanırım senin aylardır aradığın ismi buldum.
Neden bahsediyoruz?
Eşinin ölümünde perde arkasındaki isme ulaştığımı düşünüyorum. Daha detay vermek isterim ama bu telefonla olmaz.
İsim ne Cihan Bey? En azından bunu söylerseniz yüz yüze görüştüğümüzde detayları konuşuruz.
Fuat diye bir adam. Rafet'e Avni'yi yollayan da oymuş.
İşte şimdi oldu. İsterseniz hemen geleyim.
Yok, yarın buluşalım. Öğle saatlerinde.
Tamam. Nerede? Sizin ofisinizde mi?
Kimsenin görmeyeceği bir yer ayarlayıp sana konumu iletsin Özcan. Ofise gelmen şu an çok dikkat çeker.
Nerede, ne zaman isterseniz. Benim için problem yok.
Ne diyor bu adam baba?
Yarın beni öldüreceği yere davet ediyor.
Ulan ben bunların sülalesini. Ya Alparslan baba, madem bu şerefsizler bu planı yaptılar. Daha biz ne gözcü gibi bekliyoruz burada? Yani sıka sıka girelim, bitirelim bu işi.
İşte bu yüzden bekliyoruz. Sıka sıka girmiyoruz. Tekin, sen Yavuz'u takip et. Muhtemelen Fuat dediği herif de bu. Kubilay sen de onu.
Bu Yavuz patlağını Kubi takip etsin. Fuat'ı ben takip edeyim baba.
Yavuz muhtemelen Korkmazların yanına gidiyordur. O mekan bize lazım. Orayı öğren. Bakın şimdiden ikinize de söylüyorum. Kiminle görüşülüyorsa görüşülsün ya da nereye giderlerse gitsinler. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Amcama bir söz verdim.
Sen ne yapacaksın baba?
Ben burada çocuklarla Cihan'ı bekleyeceğim. İlla ki o da buradan bir yere gidecektir. Hadi.